Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta ücretsiz bulunan markette mod paketini indirdim. Bugün sizlerle birlikte bunu inceleyeceğiz. İsterseniz videoya geçelim. İlk öncelikle arkadaşlar burada bir tane eleman var. Buradan bir, iki, üç, dört ayrı ayrı yerlere gidebiliyoruz. Şu anda birdeyiz. Burada maç yeri var. Buradan şut çekebiliyoruz. Göstereyim. Şöyle bir şey veriyor size. Topun üstüne basıyoruz ve basılı tutuyoruz. Hangi yöne vuracağımızı gösteriyor. Mesela en sağa vuralım. Eleman hareket ediyor ama şu anda hareket etmiyor nedense. Sonra buralarda oturabiliyoruz. Arkadaşlarınızla birlikte oynayabilirsiniz. Burada en sevdiğim yer var. Kamp alanı. Buraya oturuyoruz arkadaşlar ve ateş yanıyor. Marshmallow var. Üstüne tıklayınca bir tane bar geliyor. Bunu yeşil yapmaya çalışıyoruz ve marshmallow kazanıyoruz. Turuncu da gelince bir tane kazanıyoruz. Yeşil olunca iki tane. Böyle güzel yerler var. Burada parti var bir de. Partiye gidelim. <clears throat> Burada bir tane eleman var. Ne diyor? Yes. Burada <clears throat> mekanın sahibi var. Evet arkadaşlar, nedense olmadı. Denedim çok. Olmadı. Ama siz bu map'e gelirseniz yaparsınız. Sonra burada bir tane kantin gibi bir yer var. Burada kilitli kapı var. Burada bir tane kutu var arkadaşlar. Buna tıklayınca eşya veriyor size. Sandwich food verdi. Bunu çok acıkınca yiyebiliyoruz. Burası da böyle. Dışarı gidelim şimdi. Burayı yapamadım. Nedense olmadı. Sonra burada bir de at yarışı var. At sürebiliyoruz. Burada bir tane büfe var. Burada da bir tane eleman var. At yarışına bakıyor o da. Şu anda oldu.
Ve atı sürüyoruz arkadaşlar. Tabii çok kastığı için burada ödüller veriyor size. Güzel ödüller. Buradan atlamaya çalışıyoruz attan. Atlayamasak beyaz işaret çıkıyor. Yani güzel, hoş map. Bir de diğer yerlere gidelim. Evet arkadaşlar, at yarışından çıktık. Burada bir tane ablamız var. Marshmallow satan. Burada görmüş olduğunuz üzere bunların karşısında marshmallow veriyor bize. Bende elli iki tane olmuş. Sonra şuraya gidelim, şu elemana. Diğer yerleri de göstereyim. Buradan bire gittik zaten. ikiye gidelim. Daha değişik yerler var. Burada gene ateş var, kamp. Burada sadece geceleri uyuyabilirsiniz diyor. Yani kaldığımız yer gibi düşünebilirsiniz. Dağ evi, dağ, dağ kampı. Burada çömlekler var arkadaşlar. Bunları vurup içinden ödüller çıkıyor. Bunları da birleştirip o marshmallow'u alabilirsiniz. Bu varillere vurulmuyor tabi. Yani ayrıntılı map. Beğenilirse daha ayrıntılı çekebilirim. Buradan da eşya geldi. Burada bir eleman var ama ne olduğunu anlamadım. Evet arkadaşlar, burada bir parkur gibi bir yer var. Bakalım ucunda ne var sonunda. Tabi geçebilirsek parkuru. Bir de bakış açısı şeyden oynuyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Kısaca böyleydi. Ayrıntılı map güzeldi. Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. İsmini ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Oyunsuz kalmayın.